Elimde yapmam gereken bir sürü iş var ve hiçbirini tamamlayamıyorum. Hep kendime biraz zaman ayırayım istiyorum ama hiçbir şeye vaktim yetmiyor. Birileri benden yardım istediğinde hayır diyemiyorum. Ama sonunda kendimi gerçekten bitkin ve yetersiz hissediyorum. Hayatımdaki krizler hiç bitmiyor. Sürekli bir yerlerim ağrıyor ve devamlı olarak başka şeylerde kötüye gideceğine dair inanç besliyorum. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Bu sözler size tanıdık geliyorsa muhtemelen stres ve endişeyle baş etme konusunda sorun yaşıyor olabilirsiniz. Anksiyete yani bunaltı birçok insanın hayatının bazı dönemlerinde yaşadığı korkuya benzeyen yoğun bir duygudur, endişedir. Hastalık derecesinde olmayan anksiyete genellikle tehlike anlarında ya da endişe verici durumlarda verilen normal bir tepkidir ve kişinin hayatta kalmasına yardımcı olur. Yani normal düzeydeki anksiyete mantıklı, gerekli ve yaşamsaldır. Ancak gerçek bir tehlike olmadığı durumlarda oluştuğunda ya da stresli durum sona erdikten sonra hala devam ediyorsa problem yaratır. Hayat genellikle stres doludur ve baskıların birikmesi kolaydır. Aslında bir durum hakkında nasıl düşündüğümüz bu durum ile ilgili olarak ne kadar stresli veya endişeli olduğumuzu da belirler. Stres ve endişe ile ilgili düşüncelerimizi kontrol altına almanız, endişenin çok ciddi boyutlara erişmesini engelleyecek araçlardan biridir. Ama her zaman dışarıdan gelen stresi kontrol altına tutamayabiliriz. Ancak kendi kendimize yarattığımız stresin miktarını azaltacak yollar bulabilir, stresi daha iyi baş edebilecek yöntemler geliştirebiliriz. Öncelikle yapmaktan hoşlandığınız şeyler için vakit ayırmayı deneyin. Hoşunuza gidecek veya size zevk verebilecek şeylerin pek çoğunu bu aralar yapamıyorsanız sizi rahatlatacak bir hobi edinmeyi düşünün. Örneğin daha gençken neler yapmak hoşunuza giderdi? Bunları yeniden hayatınıza sokabilirsiniz. Egzersiz yapmak sağlıklı ve güçlü hissetmenize yardımcı olacaktır. Fiziksel aktivite bedeni stres ile ilgili hormonlardan arındırır. Özellikle açık havada yapılacak yürüyüşler çok faydalıdır. Uyku en temel ihtiyaçlardan biridir ve uyku düzeniniz bozulduğunda strese, endişelenmeye ve depresyona daha yatkın olursunuz. İyi bir uyku alışkanlığına sahip olmak çok önemlidir. Beslenme alışkanlıklarınızı düzenleyerek enerji düzeyini, stres gösterdiğiniz tepkilerinizi ve genel sağlığınız üzerindeki kontrolünüzü arttırabilirsiniz. Dengeli ve düzenli beslenme alışkanlığı kazanmaya ve bunu belli bir rutin içinde yapmaya çalışın.
Meditasyon ve yoga gibi hem bedensel hem de zihinsel gevşeme yöntemlerini hayatınıza yerleştirmek de oldukça faydalı olacaktır. Zaman yönetimi yapmazsak yapmamız gereken işler nedeniyle kendimizi stres altında hissetmemiz çok kolaydır. Kısa zaman içinde yapılacak işler üst üste yığılmaya ve dağ gibi olmaya başlar. Bu durumda büyük bir işi ufak işlere bölün. Bu ufak işleri önem sırasına göre sıraladıktan sonra ilk önce en önemli olanı halledin. Elinizdeki işi bitmeden bir sonrakine geçmeyin. Hoş olmayan olaylar üzerinde düşünmek genellikle endişenin daha fazla hissedilmesine ve diğer belirtilerin ise ortaya çıkmasına neden olabilir. Düşüncelerinizi belirtilerden uzaklaştırdığınızda belirtiler iyiye doğru gitmeye başlayacak veya ortadan kalkacaktır. Bunu yapmanın bir yöntemi zihninizi oyalamanızdır. Kitap okumak, müzik dinlemek, bulmaca çözmek dikkatinizi daha olumlu şeylere yöneltmenize yardımcı olur. Maalesef stres ve endişeyi bir gecede ortadan kaldıracak bir tedavi yoktur. Uzun süredir yaptıklarınızı veya edindiğiniz düşünme şeklinizi değiştirmeniz zordur. Ancak denediğinizde bakış açınızın zamanla değişip iyileştiğini göreceksiniz. E F T yani duygusal özgürleşme tekniği ve N L P desteği almak sizi birikmiş duygusal yüklerinizden ve fobilerinizden kurtarabilir ve daha pozitif bir bakış açısına sahip olmanızı sağlayabilir. Anı yaşayın, dünü ve yarını düşünmeyin. Bunlar için harcayacağınız zaman sizin bütün enerjinizi emecektir. Bugüne konsantre olun ve yapabileceğinizin en iyisini yapmaya çalışın. Mucizevi formülü uygulayın. Yani durumu tüm açıklığıyla ve korkusuzca analiz edin ve olabilecek en kötü senaryoyu belirleyin. Olması durumunda en kötü ihtimali kabullenin. Sonra da sakin olarak kabul ettiğiniz bu durumu nasıl iyileştirebileceğinizin yolunu belirleyin.